Bir de şey var, dünyanın dev bir varlığın bedeninden oluştuğu fikri. Çin mitolojisindeki Pangu efsanesi mesela muazzam bir şey o.
Evet, Pangu. Kaostaki kozmik bir yumurtadan çıkıyor, değil mi?
Aynen. Ve sonra ölüyor ama bedeni bütün dünyayı oluşturuyor. Nefesi rüzgar oluyor, gözleri güneş ve ay.
Müthiş bir imge. Evrenle beden arasında doğrudan bir bağ kuruyor. Bu fikir başka yerlerde de var aslında. Mesela Hint mitolojisindeki Purusha miti.
Purusha, o nasıl?
O da benzer bir fikir içeriyor. Kozmik bir dev adam, Purusha, kendini feda ediyor ve onun bedeninden evren, tanrılar, insanlar, hatta toplumsal düzen yani kast sistemi oluşuyor. Ama Hint düşüncesinde önemli bir fark var. Yaratılış tek seferlik bir olay değil. Sürekli bir döngü fikri var. Samsara dedikleri. Yaratılış ve yok oluş sürekli devam ediyor.
Yani Pangu'da bir dönüşüm var, Purusha'da ise sonsuz bir döngü. İlginç.